Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz ve sayfa iki yüz seksen dörde geçiyoruz. Eski konularımızı izlemediyseniz, videolarımızı izlemediyseniz onları kitabınızdan e, ve videolarımızdan takip edebilirsiniz. E, ikisini birlikte böyle karşılaştırarak e, kolaylıkla pekiştirebilirsiniz. Bugünkü dersimizde dinleme, izleme bölümüne geçiyoruz ve diyor ki kitabımız yandaki kare kodda yer alan Aşık Veysel adlı belgeselin tanıtım bölümünü izleyiniz. Evet, kare kodu okutarak e, bu tanıtımı arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz. Ben izlediğinizi kabul ediyorum ve öylelikle sorulara geçiyorum. Diyor ki dinleyeceğiniz, izleyeceğiniz belgeselin başlığından ve tanıtım bölümünden hareketle belgeselin içeriği hakkındaki tahminlerinizi söyleyiniz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman belgeselin e, başlığına ve tanıtım bölümüne Aşık Veysel ile ilgili bir belgesel olduğunu düşündürüyor bize. E, Aşık Veysel'in hayatı, işte eserleriyle ilgili bir belgeseldir diye düşünüyoruz. Tahminimiz. Bakın bu bölüme yaz, yazıyoruz. Evet, bunu olduğunu düşünüyoruz. Belgeseli izledik, baktık arkadaşlar. Şimdi belgeselin içeriğine oradan hareketle görüşümüzü yazıyoruz. Uzun ince bir yoldayım türküsünden hareketle Aşık Veysel hakkında ve bazı halk şairleriyle ilgili açıklamalar diyebiliriz belgeselin içeriğiyle ilgili. Peki gelin bu belgeselle ilgili sorulara geçelim. Evet, B. Tahmininizin belgeselin içeriğiyle ölçüse, örtüşen yönlerini söyleyiniz diyor. Evet, tahminimizle ölçü, örtüşüyor. Ee, tahminimizde de Aşık Veysel'in hayatı ve eserlerinden bahsetmiştik. Bu olabilir demiştik. Ee, izlediğimiz belgeselde de Aşık Veysel'in hayatı ve eserleri var. Tabii ekstra o dönem bazı halk şairlerinden de kısaca bahsettiğini görüyoruz. Dolayısıyla Aşık Veysel üzerine olduğu için e, tahminlerimiz örtüşüyor. Şimdi dinleme izleme bölümündeki sorularımızla devam edelim. Diyor ki insanın çevresiyle iletişim kurma isteği anne karnından başlayarak hayatı boyunca devam eder. Etkili bir iletişim, dinleme ve konuşma yetilerinin bir arada ve etkili bir biçimde kullanılmasıyla ortaya çıkar. Etkili iletişimin unsurlarından olan dinleme ise anlama, öğrenme, bilgiye ulaşma, duygusal sosyal becerileri geliştirme vasıtasıdır ve işitmeyle başlar. Dinlemenin amaca uygun olarak değişen farklı yöntem ve teknikleri vardır. Bize bir açıklama verdi. Konumuz dinleme, izleme sırası ya arkadaşlar. Evet. Diyor ki yandaki kare kodda yer alan Aşık Veysel adlı belgeseli dinleyiniz, izleyiniz. Bu belgeseli dinlerken, izlerken önemli bulduğunuz yerleri not alınız. Ben kare koddan bu belgeseli izlediğinizi ne yapıyorum arkadaşlar? Düşündüğümden dolayı cevaplara geçiyorum arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz izledikten sonra lütfen videoyu takip edin. Şimdi bir.
Sivas'ın Şarkışla ilçesi Sivrialan köyünde doğmuştur. Belgeselden çıkarımlarımız. iki. Küçük yaşta kaç? yedi yaşları civarı geçirdiği bir çiçek hastalığından dolayı görme engelli olmuştur. Babası ona eğlensin diye, bir de görme engelli olması hasebiyle e, eğlensin, vakit geçirsin diye bir saz alıyor ve böylelikle müziğe atılıyor Aşık Veysel. Bunu ifade ediyoruz. dört. Sazı öğrenirken Molla Hüseyin ve Ali Ağa ona rehberlik, hocalık, önderlik ediyor. E, renkleri hayal dünyasında canlandırıyor. Çünkü yedi yaşına kadar gördüğü renkler zihninde e, işlenmiş ve hayal dünyasında da onları canlandırıyor. E, altı. Tasavvufi şiirlerin etkisiyle de arkadaşlar olgunluk yolunda aşamalar kaydediyor. Yani tasavvuf ona olgunluk yolunda destek oluyor. Tasavvufi şiirler. yedi. Mezarına taş konmamasını, bitki ve çiçeklerin mezarında bitmesini, yani çıkmasını e, istiyor. Bunun da arkadaşlar tasavvufi bir yönü var. Biraz sonra açıklayacağım. Biliyorsunuz e, orada e, biten bitkiler e, vesaire e, ve hayvanlar, o onlardan faydalandıkça, işte o bitkiler orada bulundukça inançlarımıza göre, inancımıza göre onlar bitkiler tesbih eder, hayvanlar tesbih eder Allah'ı ve oradan o bitkilerden faydalanır. Dolayısıyla bu ona sevap kazandırır. Bu düşünce tasavvufi düşüncenin içinde var. Böyle bir e, düşüncenin olduğunu da varsayarak e, mezarına taş konmamasını, bitki ve çiçeklerin mezarında bitmesini istiyor. sekiz. Toprağa ve toprakla bağı olan tüm nimetleri sevmekte ve şiirlerinde işlemekte. Özellikle benim Sadık Yarim Kara Topraktır şiirini burada hatırlatayım. dokuz. Halk ozanları arasında tabiatı, insanı, tasavvufu işleyen öncü ozanlardan e, biridir e, Aşık Veysel ve Benim Sadık Yarim Kara Topraktır, Gidiyorum Gündüz Gece şiirleri onu tanımamızı sağlayan önemli şiirlerindendir arkadaşlar. Bunları not olarak ne yapıyoruz? Belgeselden çıkarabiliyoruz. Peki şimdi gelelim sevgili arkadaşlar, e, Aşık Veysel'in e, aldığımız notlardan hareketle e, aşağıdaki gözlem formunu dolduralım. Şimdi metinde kullanılan dile baktığımız zaman gözlemlerimizden hareketle sade, güncel, halk dili ve e, anlaşılırlık, anlaşılır bir dille yazıldığını söyleyebiliriz. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Okuyucu kolaylıkla anlayabilmektedir diye. Konuşanların ifadesi ve inandırıcılığı yönüyle e, gözlem ölçütünü aldığımız zaman burada da şairin hayatı gerçeğe dayalı, sade bir şekilde anlatılmıştır diyebiliriz. E, yorum olarak da samimi bir üslup seziliyor. Sorular ve bu sorulara verilen cevapların tutarlılığı bakımından baktığımız zaman ise sevgili arkadaşlar, Soru ve cevap tekniği, söyleşmeye bağlı anlatımın kullanıldığını ifade edebiliriz. E, yorum olarak akıcı ve düzenli bir bilgi akışı var diyoruz. Metnin konusu Aşık Veysel'in hayatı, sanatı ve edebi yönü. E, yorum olarak baktığımız zaman Türk halk şiirinin önemli bir ozanı tanıtılmaktadır diyebiliriz. Böyle yorumlayabiliriz. Peki metnin amacı nedir? Bunu ifade edersek yirminci yüzyıl halk ozanlarından e, Aşık Veysel'i tanıtmaktır diyoruz amaç olarak. Aşık Veysel son yüzyılın en önemli ozanıdır diye de yorumlayabiliriz, ortaya koyabiliriz. Doğrudur. Son dönem halk aşıklarımızın en dönemi, en zirve insanıdır arkadaşlar. Metnin üslubuna baktığımız zaman içten ve samimi bir anlatım biçiminin tercih edildiğini görüyoruz. Sade ve akıcı bir dille, halkın anlayacağı bir tarzda tercih edilmiştir diyerek de bir yorum yapabiliriz. Metnin yapısına baktığımız zaman belli bir düzen, şekil, belli bir kalıp içinde ne yapılmıştır? E, oluşturulmuştur. E, bu eserin e, kuralları çerçevesi anlamında yorumladığımız zaman da sade, akıcı bir dille anlatılmış, halkın anlayacağı bir dille e, ortaya konmuş, e, gene halkın anlayacağı bir tarz e, tercih edilmiştir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Metnin e, yapısına baktığımız zaman e, biraz önce ifade ettiğimiz e, şekilde belli bir düzenle yapılmış. Gene e, tarihsel bir süreç çerçevesinde kronoloji olarak, yani tarih sırasına göre değerlendirme, değerlendirmek mümkündür. Ana fikrine bakarsak Aşık Veysel fiziki ve çevresel engellere rağmen sanatını sürdürmüştür diyebiliriz. Bir yargı ortaya koyabiliriz. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Yaşanan zorluklar varlığının ve sanatının ortaya çıkmasına, ortaya konmasına engel olmamıştır diyebiliyoruz sevgili öğrenciler. Ve gelelim bir diğer bölüme. Metinde kullanılan anlatım biçimleri nelerdir arkadaşlar? Buna baktığımız zaman açıklayıcı ve tasvir yollu anlatım, yani betimleme, betimleyici anlatımı görüyoruz. Bunu yorumlarsak şairin yaşamı, çektiği zorluklar bu yolla ortaya koyulmuş, zihinde daha iyi canlanması sağlanmış. Çünkü tasvir yoluyla anlatım, yani betimleyici anlatımla arkadaşlar biz bir resim, bir fotoğraf karesini görüyormuşçasına zihnimizde canlanır o anlatım. Dolayısıyla bunu açıklayıcı anlatımla da ortaya koymuş, pekiştirmiş. Yer yer hikayeci anlatımın öğelerini de görmekle beraber ağırlıklı olarak açıklayıcı ve tasvir yoluyla anlatım ortaya konmuştur arkadaşlar. Evet, sayfa iki yüz seksen beşte bunu görmüş olduk. Şimdi sayfa iki yüz seksen altıya geçelim. Burada söz varlığı bölümü bizi karşılıyor arkadaşlar. Söz varlığı bölümünde aşağıda diyor Aşık Veysel adlı belgeselde bazı kelime ve kelime gruplarını e, verdik diyor. Bu kelime ve kelime gruplarının anlamını metinde geçtiği cümleden hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizin doğruluğunu T D K Güncel Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Aşık kelimesi. E, cümlede aşık, hayatını kısaca özetler misin derken, burada aşık derken halk ozanını, Türk halk edebiyatında saz çalan ve söyleyen kişiyi ifade ediyor. Avaz kelimesi ve bostan kelimesini vermiş. Diyor ki cümlede, sonra bugün türkülerinde söylediğin çam şıhı avazını da babanın bostanını kiralayan Ali Ağa'dan öğrenmişsin. Burada avaz bir çeşit türkü türü ve halk türküsüdür. Bostan ise sebzelerin, meyvelerin yetiştirildiği bahçeye biz bostan diyoruz Anadolu'da sevgili arkadaşlar. Çağla kelimesi bir meyve çiçek açtığı zaman çiçek dökülür, Çağla ismi verirler o meyveye cümlesinden hareketle cevaplamamızı istiyor. istiyor. Arkadaşlar T D K sözlüğe baktığımız zaman meyvelerin körpeyken yenilen ham şekline verilen isim e, arkadaşlar. Ham meyve diyelim. Daha tam olgunlaşmamış meyveye çağla diyoruz. E, gramofona bakıyoruz. E, diyor ki babam rahmetli bir saz bulmuş getirdi. İşte evvel malum köylerde radyo gramofon yok. Evet, burada hem gramofon hem malumu sormuş. Arkadaşlar önceden kaydedilmiş sesleri dinleten alete biz gramofon diyoruz. T D K sözlüğe göre bunu açıklıyoruz. Ses yazar, e, fonograf. Bu da diğer adları arkadaşlar T D K sözlüğe göre. Bu, buna biz gramofon diyoruz. Eski dönemde e, plak türü eserleri, önceden kaydedilmiş eserleri çalan e, bir eser. E, düzeltiyorum, e, eşya. E, maluma baktığımız zaman metinden hareketle herkes tarafından bilinen, öğrenilen şeye malum diyoruz T D K sözlüğe göre arkadaşlar. Siz de lütfen T D K sözlüğü açın, ekranınızdan göz atın. Evet, hakim ve tasavvuf kelimeleri geçiyor. Diyor ki anladığıma göre burada daha ziyade hakim olan bütün diğer şiirlerinde de olduğu gibi tasavvufi düşünce. Son yıllarda, özellikle son on yılda yazdığın şiirde tasavvuf ağır basıyor aşık derken burada hakim e, kelimesi baskın, etkili olan, yani o dönemde etkili, baskın olan düşünce anlamında tasavvufu anlatırken ifade ediyor hakime. Tasavvuf ise arkadaşlar dini, felsefi bir akımdır E, kültürümüzde. Diğer anlamıyla Kur'an'da önerilen Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin hayat tarzını yaşama gayretine biz tasavvuf diyoruz kısaca arkadaşlar. Ee, İslam tasavvufu olarak da karşımıza çıkmaktadır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Han kelimesi geçiyor. Ee, ve diyor yetmiş beş yılı iki kapılı bir hana sığdırmışsın derken burada eski dönemde e, yolcuların konakladığı yer, yani günümüzdeki otel gibi, e, otel diyelim, dinlenme tesisleri var günümüzde de, hani otobüslerin, kamyonların e, şehirler arası gittikleri zaman dinlenme tesisleri var. O dönemin dinlenme tesisi diyebiliriz hanları arkadaşlar. Yolcuların konakladığı yer. E, itibar kelimesi ise e, kullanılan e, bölümde, e, cümlede saygınlık e, anlamında, yani saygın olma durumunu ifade ediyor arkadaşlar. Ve sonraki kelime kafa kağıdı. Kırmızıya gelince kırmızı da babam rahmetli kafa kağıdı diye birisini getirdi, okutuyordu derken kimlik belgesi arkadaşlar. Eskiden kimlik belgesine, yani nüfus cüzdanına kafa kağıdı denirdi. Burada bu anlamda ne yapılmış? Kullanılmış. Gelelim bir diğer kelimeye, serpmek. Burada yedi yaşına kadar ben de herkes gibi koştum, serptim, güldüm, oynadım. Arkadaşlar burada yaymak, dağıtmak, tanıtmak gibi anlamlarda kullanılmıştır. Bak diyor yedi yaşına kadar ben de herkes gibi koştum, serptim, güldüm, oynadım. Yani yaydım, dağıttım, tanıttım anlamında e, söylemiş. Gelelim vasiyet kelimesine. Yalnız son yıllarda geçirdiğin iki hastalığın etkisiyle olacak. Çocuğundan öğrendiğime göre mezarınla ilgili vasiyete başlamışsın aşık. Burada da kişinin öldükten sonra yapılmasını kalan, neslinden kalan kişilerden isteği, dileğine biz ne yapıyoruz? Vasiyet e, diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde T D K sözlükten de faydalanarak bu kelimelerin anlamını yazıyoruz. Şimdi gelelim metnimizi anlayalım bölümüne. Arkadaşlar Aşık Veysel nerede, ne zaman dünyaya gelmiştir diyor, yazınız. Arkadaşlar bin sekiz yüz doksan dört yılında yaptığımız araştırmalara göre bakıyoruz. Sivas'ın Şarkışla kazası Sivrialan köyünde dünyaya geliyor. Bunu zaten belgeselimizde de görüyoruz. Devam edelim. Diğer sorumuza gelelim. Ee, nasıl gözlerini kaybettiğini ve kaç yaşında, hangi hastalıkla sorusu geliyor ikinci soruda. yedi yaşında ve çiçek hastalığı gözlerini kaybetmesine sebebiyet veriyor. Ee, saz çalmaya nasıl başlamıştır sorusu soruluyor. Babasının ona saz almasıyla moral ve motivasyon açısından e, saz çalmaya başlıyor ve söylemeye başlıyor. Dördüncü sorumuza gelelim. Sunucunun hayatınla ilgili eserleri okuduğumuz zaman birkaç isimle karşılaşıyoruz dediği isimler kimlerdir ve bu kişiler aşığın yetişmesini, sanat hayatını nasıl etkilemiştir? Yazınız diyor arkadaşlar. Aşık Veysel'in çevresindeki kişiler ve sanatçılardır bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişiler onun sanat hayatının gelişimine katkılarda bulunmuşlardır. Beşinci sorumuza geliyoruz. Aşık Veysel'in mezarı ile ilgili vasiyeti nedir arkadaşlar? Neden böyle bir vasiyette bulunmuştur? Bunu e, bizden sormakta. Arkadaşlar mezar taşı ve mezarının taşla kapatılmamasını istiyor. Mezarında ot ve çiçek bitmesini istiyor. Bunun dini ve tasavvufi yönüne aslında üstü kapalı e, dikkat çekiyor. Biraz önceki bir önceki videomuzda da e, e, daha doğrusu videonun başındaydı yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. E, şöyle bir inanış vardır bizim kültürümüzde. E, işte e, eğer mezarımızda ot biterse, çiçekler biterse, e, ondan sonra bitkiler biterse, ondan faydalanan hayvanlar, kuşlar, işte e, ondan sonra e, O bitkilerin e, de kendi diliyle Allah'ı anması, zikretmesi var. Onlar bir nevi onun için istiğfar ediyor o kabirde yatan için. Dolayısıyla e, buradan bir manevi destek, manevi fayda sağlama. Bu amaçla da istiyor e, aslında Aşık Veysel. Yani üstü kapalı olarak bunu söylemeye getiriyor. Mesela gene bahçelere niye fidan dikeriz, ağaç dikeriz, meyve ağaçları dikeriz? Mesela kuşlar, hayvanlar oradan faydalanır değil mi? İnsanlar faydalanır değil mi? Dağıtırız, hediye ederiz. İşte kuşlar oradan yer. Bunların hepsi sevap olarak o ağacı diken onun sahibine gider arkadaşlar. Böyle bir inanışımız vardır e, dini ve tasavvufi kültürümüzde. Dolayısıyla bütün bunlar e, bu kültürün e, içinde olduğu için Aşık Veysel de mezar taşı koymamayı, yani beton metonla olmasını istemiyor. E, üzerinde bitkilerin toprakla bütünleşmiş olmayı istiyor ve e, taşla kapatılmayı istemiyor. E, mezarında ot ve bitkilerin e, bitmesini, yani çıkmasını istiyor. Altıya gelelim. Aşık Veysel'in saz çalmaya başladığı dönemi Nasrettin Hoca fıkrasından yararlanarak anlatmasının otobiyografiye nasıl bir etkisi vardır? Bu bir samimi hava katmıştır diyebiliriz. Esprili bir dil oluşturmuştur. Yediye gelelim. Aşık Veysel iki kapılı han ifadesiyle neyi kastetmiştir? Siz olsaydınız iki kapılı han yerine nasıl bir ifade kullanırdınız? Burada arkadaşlar doğum ve ölüm arasındaki yaşam maceramızı, dünya yolculuğunu ne yapıyor? Anlatıyor. Annemizden doğumumuzla bir kapıdan giriyoruz. Ee, ölümümüzle mezara girerek bir kapıdan çıkıyoruz. E, aradaki yolculuk nedir? Bizim dünyadaki yaşantılarımızdır. Bunu kastediyor e, söz sanatı edebi e, bir e, dille. E, ben yani siz e, bir kapıdan girdim öbüründen çıktım diyebilirsiniz. Veya iki çıkışlı menzil gibi bir ifade kullanabilirsiniz. Siz de kendi e, bir beyin fırtınasıyla e, söylemek istediğinizi buraya ekleyin arkadaşlar. Gelelim sekize. Dinlediğiniz, izlediğiniz otobiyografilerde, otobiyografide düzeltiyorum. Aşık Veysel'in eserlerinde hangi konular yer almaktadır? Arkadaşlar tabiat, güzellikleri, insan, ölüm, ayrılık, özlem. Buradaki ölüm arkadaşlar insanın o yolculuğu. Hani iki kapılı han dedik ya, e, oradaki çağrışımlarla beraber. Bunlar, bu ve benzeri konular, bir kısım tasavvufi e, unsurlar yer alıyor. Peki dinlediğiniz e, metnin konusu ve ana düşüncesi nedir? Arkadaşlar konu, yani burada yazarın e, anlatmak istediği halk ozanı Aşık Veysel'in hayatıdır. Ana fikir ise, yani vermek istediği temel mesaj ise zorluklar Aşık Veysel'i hayattan koparmamış, insanımıza ışık olmuştur. İnsanımızın yolunu aydınlatmıştır veya e, şiirleriyle, eserleriyle insanımızın yolunu aydınlatmıştır şeklinde bir yargı ortaya koyabiliriz. Dikkat edin, ana düşünce bir yargı bildiren cümle niteliğinde olmalıdır arkadaşlar. Bu yönüyle konudan farklıdır ama konuyla ana düşünce arasında da ne vardır? Anlam ilgisi vardır. Bunu unutmuyoruz. Evet.
Gelelim onuncu sorumuza sevgili arkadaşlar. Dinlediğiniz, izlediğiniz Aşık Veysel adlı belgeselden hareketle otobiyografilerin nasıl düzenleneceği ile ilgili e, çıkarımlarınızı yazınız diyor. Sayfa iki yüz seksen yedinin son bölümü olarak. Arkadaşlar yazar, sanatçı, bilim adamı ve benzeri kişilerin hayatı kronolojik bir sırayla, yani doğumundan ölümüne kadar ki tarih sıralamasına göre ele alınır. Detaylara yer verilir. İçten ve samimi bir üslup kullanılır. Yazarın iç dünyasına yönelik yazılır. Hafızaya ve anılara e, dayanır. İşte kişinin doğumundan ölümüne kadar hayatı, e, eğitim hayatı, geleceğe yönelik umutları, hedefleri, çektiği zorlukları, e, karşılaştığı kişiler, örnek aldığı kişiler vesaire vesaire. Bütün bunlar arkadaşlar bu çerçevede ne yapar? E, o otobiyografinin çerçevesi içinde e, yer alır. E, bunları çıkarım olarak ne yapabiliyoruz? Ortaya koyabiliyoruz. Sayfa iki yüz seksen yedinin sonunda ve geliyoruz sayfa iki yüz seksen sekize. Dinlediğiniz, izlediğiniz otobiyografik metinden hareketle otobiyografi türünün ayırt edici özelliklerini aşağıdaki bilgi haritasındaki örneklere göre yazınız. Evet, e, biliyorsunuz Aşık Veysel ile ilgili e, çalışmalarımızı da yaptık ve ondan önceki çalışmalarımızı da yaptık. E, otobiyografi konumuz olduğu için otobiyografi ile ilgili e, görüşlerimizi söylüyoruz. Bir, kronolojik bir sıra izlenir. Bunu zaten kitabımız vermiş. Diğerlerini biz söylüyoruz. Fikri, yani düşünsel bir planla yazılır otobiyografiler. Anlatıcı, yani yazar. Ne demiştik? Anlatıcı burada gerçek kişidir arkadaşlar. Öğretici metinlerde gerçek kişidir anlatıcı. Sanatsal metinlerde kurmaca kişidir. Bu da bir öğretici metin olduğu için arkadaşlar gerçek kişidir. Yani yazardır. Anlatıcı yani yazar teklik birinci şahıs ağzından ne yapar? Anlatır. Yani ben dili kullanır. Bir diğer özellik kişinin şahsını, kendini kendi diliyle anlatmasıdır arkadaşlar. Otobiyografi samimi, içten bir anlatım vardır otobiyografilerde. Öznel anlatım içerir arkadaşlar. Yani öznel anlatım ön plandadır. Bunları boşluklara ne yapıyoruz? Yazıyoruz arkadaşlar. Gelelim on ikinci soruya. Aşık Veysel'in otobiyografisine ait belgeselden hareketle belgesel türünün yazılı metinden farklılıklarını söyleyiniz. Öncelikle arkadaşlar belgesellerin görsel ve işitsel öğelerle desteklendiğini söylüyoruz. Nitekim siz de izlediniz, gördünüz. Ama yazılı eserlerde e, oradaki gibi bir video şeklinde kameraydı, görseldi, ondan sonra ses unsuruydu, bunlar yoktur. Yazılı metinler basılmış eser niteliğindedir. E, dolayısıyla müzik, ses, görüntü içermez. Belki fotoğraflarla ne yapılabilir? Süslenebilir, konabilir. Dolayısıyla belgesellerden bu yönüyle ayrılır. E, bu açıdan bu şekilde kısa, öz bir şekilde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Evet, on üçüncü soruya gelelim. Burada bize bir metin verilmiş. Ee, Aşık Veysel'in e, Kendi ağzından diyor, ben Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde bin sekiz yüz doksan dörtte dünyaya gelmişim ve devamı. Bunu dinlemiştik. Alıntı yapmış. Diyor ki yukarıdaki metinden hareketle dinlediğiniz, izlediğiniz otobiyografinin söz varlığı unsurları, yani atasözleri, deyimler, ikilemeler, e, kalıplaşmış ifadeler vesaire. E, metnin üslubuna katkısını yazınız diyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bu unsurlar, yani deyimler, atasözleri, ikilemeler, kalıplaşmış ifadeler e, bir anlatımı ne yapmış? Zenginleştirmiştir. İki, metne doğal ve samimi bir hava katmıştır. Üç, okur üzerinde daha etkili olmuştur. Dört, metnin ilgi çekmesini ve okunurluğunu, aynı zamanda bir belgesel olması hasebiyle izlenir olmasını, değil mi? İlgi çekecek. Bunu ne yapmıştır? E, artırmıştır sevgili arkadaşlar. Bunları çıkarım olarak söyleyebiliriz. Ve konumuzun son bölümü olan sanatçıyı tanıyalım bölümüne geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada sanatçımız Aşık Veysel Şatıroğlu'yla ilgili ne yapılmış sevgili dostlar? Ee, kısa bilgiler verilmiş bakın. Gene biz video uzun olmasın diye bu bilgileri okumuyoruz ve siz burada görüyorsunuz. Okuduğunuzu varsayıyoruz ve bu bilgiler eşliğinde bizden bir isteği oluyor. Ne o? Benim gözümden Aşık Veysel bölümüyle diyor ki bir soru soruyor. Aşık Veysel'in biyografisini ve e, incelediğiniz Aşık Veysel adlı belgeselden hareketle, çıkarımlarınızdan hareketle aşağıda verilen iki parçayı inceleyiniz. Hangisinin Aşık Veysel'e ait olabileceğini gerekçesiyle söyleyiniz. Arkadaşlar baktığımız zaman, baktığımız zaman, okuduğumuz zaman bu iki eseri, birinci eserin Aşık Veysel'e ait olduğunu söyleyebiliriz. Ben gidersem sazım sen kal dünyada. Gizli sırlarımı aşikar etme. Lal olsun dillerin söyleme ya da garip bülbül gibi ahuzar etme. Dikkat edin, burada saz kelimesi, saz aşığı bize bir ilham, bir çağrışım veriyor. Gene sade yalın bir üslupla yazması arkadaşlar. Bir tasavvufi derinliğin olması. Bakın bu dünyadan göçüp gitmek, garip bülbül gibi. Aslında burada arkadaşlar ee, gene gizli sırlarımı aşikar etme, üstü kapalı çağrışımlar var. Tasavvufi bir derinliğinin olması, duyguların ön planda olması bize birinci metnin Aşık Veysel'e ait olduğunu düşündürüyor. Dolayısıyla birinci metin diyoruz, denebilir diyoruz. Bunun sağlamasını Aşık Veysel'in şiirlerine bakarak da sonra yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde, videomuzda biyografi, otobiyografi, biyo, otobiyografi konusunu işledik ve örnek metinler gördük. Sayfa iki yüz seksen dokuza kadar gelmiş olduk. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde iki yüz doksan ve devamında yeni konularımız ve sorularımızı cevaplayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın diyorum ve hepinizin gözlerini öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.